Değerli çalışma arkadaşlarım, birkaç hafta önce sizlere beni çok heyecanlandıran Kadın Enerjisi projemizi duyurmuştum. Ve paylaştığım videoda projemizin 3 alt projeden oluştuğunu ifade etmiştim. Bugün bu projelerden biri olan Kadın Enerjisi-Next için karşınızdayım. Next ile enerji şirketlerimizdeki çalışanlarımızın kız çocuklarının hayatlarına dokunmayı, bununla da kalmayıp bu sektörü onlar için daha cazip hale getirmeyi hedefliyoruz. Next adı gelecek nesli, onların enerji sektöründe varoluşunu ve gücünü temsil ediyor. Bu proje ile lise ve üniversite çağındaki genç kızlarımızın enerji sektörüne dair bakış açılarını genişletmek ve yaratıcı yeni nesli sektörümüze kazandırmak en büyük hayalimiz. Projeye katılacak kız öğrencilerimize saha gezileri, uygulamalı teknik eğitimler ve mentorluk yoluyla gelişim, staj ve burs imkanları sağlayacağız. Siz değerli çalışanlarımızın desteğiyle yürüteceğimiz projemizin heyecanını taşıyoruz. Sizler de kızlarınızı teşvik ederek projede yer almalarını sağlarsanız bizleri çok mutlu edersiniz.
Araştırmalar, yönetici pozisyonundaki kadın sayısının %10 artması halinde şirket başarı şansının diğer şirketlere kıyasla %6 oranında arttığını gösteriyormuş. Kadın Enerjisi projesi ile kız öğrencilere enerji sektörünü tanıtıyor ve ileride sektörde yer almaları için rehberlik ediyoruz.
Ülkemizde geçtiğimiz yıl üniversitelerin elektrik ve elektrik elektronik mühendisliği bölümlerinden mezun olanların sadece %18'i kız öğrenci. Projemiz ile kız öğrencilerin bu bölümlerdeki oranını artırmayı hedefliyoruz.
Holding Enerji Grubu şirketlerinde kadın çalışan sayısı mavi yaka dahil %11, beyaz yakada ise %38. Holding Enerji Grubu'nda müdür ve üstü pozisyonların %30'unu kadınlar oluşturmaktadır. Kadın Enerjisi projesi ile kadın istihdamını arttırarak sektöre yön vermeyi hedefliyoruz.
Üniversitelerin elektrik ve elektronik mühendisliği bölümleriyle meslek liselerinin elektrik bölümlerinde okuyan 70 binden fazla öğrencinin yalnızca 11 binlik kısmı kız öğrencilerimiz. Bu projeyle lise ve üniversite çağındaki kız öğrencilerimizin bu bölümlere yönelmelerini teşvik ediyoruz.
Türkiye'de kadın çalışanların sektörel dağılımına baktığımızda sadece %2'sinin enerji sektöründe yer aldığını görüyoruz. Enerji sektörünü tercih eden kadınların oranı oldukça az. Kadın Enerjisi projemizle sektöre yeni bir nefes olmak istiyoruz.
Değerli çalışma arkadaşlarım merhabalar. Akkök Holding Enerji Grubu şirketlerinin ortaklaşa yürüttüğü Kadın Enerjisi projesinin sektörümüze yeni bir soluk getireceğine inanıyorum. Kız çocuklarımızın lise ve üniversite eğitimlerinde elektrikle ilgili bölümleri seçmelerini teşvik ederek sektörümüzde çalışan kadın sayısının arttırılmasını planlıyoruz. Gelin hep birlikte kız çocuklarımız için yeni ufuklar açalım.
Değerli arkadaşlarım, Enerji Grubu şirketleri olarak Kadın Enerjisi Projesi ile toplumsal cinsiyet eşitliği dengesine katkı sağlamayı ve kadınların her alanda görünürlüğünü arttırmayı amaçlıyoruz. Güçlü ve umut dolu kadınlar için sizleri de projemize destek olmaya davet ediyoruz.
Sevgili çalışma arkadaşlarım, Akkök Holding Enerji Grubu Üst Yönetimi olarak kadınların iş hayatında daha fazla temsiliyeti, daha aktif ve daha etkin roller almalarını önemsiyoruz. Kadın projesi sayesinde kadın istihdamını arttırmak ve kadınların daha fazla liderlik rollerine soyunmalarını hedefliyoruz.
Değerli çalışma arkadaşlarımız, Kadın Enerjisi çatısı altında başlattığımız Next isimli projemiz ile Akkök Holding Enerji Grubu çalışanlarının 7. ve 8. sınıf ile 11 ve 12. sınıfta okuyan kız çocuklarının lise ve üniversite tercihlerinde elektrik bölümlerinde eğitim almaları için teşvik ediyoruz. Projemize katılacak kız öğrencilerimize saha gezileri, uygulamalı teknik eğitimler ve mentorluk yoluyla gelişim imkanları sunacağız. Lise ve üniversitede elektrik, elektrik elektronik bölümlerini seçen ve kayıt olan kız öğrencilerimize 12 ay boyunca burs imkanı sağlayacağız. Uzun soluklu bu programı tamamlayan öğrencilerimize Akenerji, SEDAŞ ve Sepaş Enerji'den oluşan enerji grubu şirketlerinin staj ve işe alımlarında öncelik hakkı da tanınacak. 1 Ocak 28 Şubat 2022 tarihleri arasında başvuruları almaya başlayacağımız Next projemiz kapsamında enerji sektöründe kadın çalışan sayısının arttırılması adına her yıl yaklaşık 150 kız öğrenciyle iletişime geçerek elektrik bölümlerine yönelmeleri için teşvik etmeyi hedefliyoruz. Gelin ezberleri bozalım. Bu işin sadece bir erkek işi olmadığını, kızlarımızın enerjileriyle sektörün geleceğinin nasıl değiştiğini birlikte yaşayalım.